Hepimizin kulağına küpe olacak bir haber var sırada. İstanbul Kartal'da bir sürücü aracından gelen sesten endişelenip hemen aracını ustaya götürdü. Ama güvendiği usta ona 50 bin liralık fatura çıkardı. Canan Marangöz ve Barış İbiş'in özel haberi.
Müşterimize alttan bir ses şikayeti olduğunu ustalara söylüyor.
Hasar motorda dedi, 50 bin liralık fatura çıkardı.
Şanzıman sökülecek, içindeki dişler, mişler komple değişecek. Bir 50 bin, 60 bin lira gibi böyle bir para, bir masraf çıkarmışlar.
Ama fırsatçı ustanın foyası ekspertizde ortaya çıktı.
Ses bu arkadaşlar. Sesi yapan parça bu. Sadece şu kadar sıkacağız.
Güvenilir otomobil ustası bulmak zor, kandırılmaksa çok kolay.
Güven meselesi. Babalarımızdan beri, çocukluğumuzdan beri onlara gidiyoruz. İşi bilmeyen adam gittiği zaman her türlü şey yapabilirler yani. Sağlam yeri bozar, bozuk der.
Atalarımız bir hastalığın kesin tanısı için en az 3 doktora görünmemiz gerektiğini söyler. Bu durum artık arabalar için de geçerli. Öyle ki güvenilir ve iyi bir usta bulmak hiç kolay değil. Bazen küçücük bir hasarınız binlerce liranıza mal olabilir.
Sürekli karşılaşıyoruz. Normalde 3000 liraya halledilecek bir işten 40 bin, 50 bin talep edebiliyorlar.
Sıkça yaşanan bu durumun bir örneği de Kartal'daki bir ekspertizde yaşandı.
Müşterimize alttan bir ses şikayeti olduğunu ustalara söylüyor.
Ustaya gidiyorlar. Usta da şanzımanın içerisinden ses geldiğini söylüyor. Usta 50 bin liraya kadar maliyetin çıkacağını söylüyor.
Aracının sanayide 50 bin liralık bir masraf çıkardığını öğrenen araç sahibi değer kaybıyla birlikte aracını satmak için ekspere geldi. İşte her şey tam da burada ortaya çıktı. Çünkü araçtaki sorunun 50 bin liralık bir motor arızasından değil, sadece bir vida gevşemesinden kaynaklandığı ortaya çıktı.
Bu gördüğünüz vida gevşediği ortaya çıktı ve müşterimizin şikayeti gitmiş oldu.
Üstelik bu tek sahtekarlık da değil.
Yanlış bilinen doğrular vardır. Kapağı açıp eğer buradan bir duman varsa bu motor kesinlikle üflediği anlamına geliyor deyip gaz ver. Bakınız gördüğünüz gibi bütün çıkan dumanı emiyor. Bu da aracın motorun sağlıklı olduğu anlamına geliyor.
Araçlarda tekleme meydana geliyor. Bununla ilgili ustalar kesinlikle motor inmesi gerektiğini söylüyorlar. Aslında bu sorunun sadece ufak bir bujiden, bobinden kaynaklı olabiliyor.
Kandırılmamanın çaresi ise aracı başka ustalara da göstermek.
Bu tür durumlarda tavsiyemiz mutlaka ikinci bir ustaya göstermeleri.